Rixos Oteller Grubu'nu Sayın Fettah Teminci'yi bu önemli yatırımları dolayısıyla tebrik ediyorum. Toplam 432 odası ve 539 yatak kapasitesiyle Rixos Tersane İstanbul'un 600 yıllık Tersane İstanbul bölgesinin güzelliğine güzellik katacağına inanıyorum. İstanbul'un önemli merkezlerinin kalbinde konumlanan otelimiz, konforu, gastronomiyi, tarihi ve sanatı buluşturan özelliğiyle İstanbul'da ciddi bir ihtiyacı karşılayacaktır. Sadece konaklama değil, kültürel etkinlikler noktasında da Rixos Tersane İstanbul'un adından söz ettireceği anlaşılıyor. İstanbul gayretlerimiz neticesinde hamdolsun bugün kültür ve kongre turizmi açısından dünyanın gözde destinasyonlarından biri haline geldi. Hükümetlerimiz döneminde aralarında NATO zirvesi, Birleşmiş Milletler İnsani Zirvesi, 13. İslam Zirvesi, 3. Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi, Türk Devletleri Teşkilatı 8. Zirvesi gibi pek çok uluslararası toplantıya İstanbul'da ev sahipliği yaptık. Dünyanın dört bir ucundan devlet başkanlarını, bakanları, kendi alanında duayen isimleri İstanbul'umuzda ağırladık. Rixos Tersane İstanbul'la birlikte artık bu alanda imkanlarımız daha da genişleyecektir. 1600 metrekare açık alan ve 900 metrekare fuaye alanı olmak üzere toplam 2027 metrekare etkinlik alanına sahip otelimiz aynı zamanda kongreler, toplantılar için de cazip bir adres olacaktır. 3 kıta 8 ülkeye yayılan turizm yatırımlarıyla Rixos otellerinin Türkiye'nin tanıtımına da katkı sağladığını görüyoruz. Meşhur Türk misafirperverliğinin ve hizmet sektöründeki başarılarının en güzel örneklerini sunan Rixos camiasını yürekten kutluyorum. Hükümet olarak bugüne kadar yatırımcılarımızın daima yanında olduk. Ülkemiz için çalışan, istihdam sağlayan, Türkiye ekonomisine katkı yapan herkesi hüsnü niyetle destekledik. Sermayenin renklere ayrıldığı, sadece belli çevrelerin devletten destek bulduğu, hayatın her alanında olduğu gibi iş dünyasında da imtiyazlıların tahakküm kurduğu eski anlayışa son verdik.
Her zaman şunu söyledik. Bizim için yerli yabancı yatırımcı yoktur. Türk ekonomisine katma değer üreten yatırımcı vardır. İş çevrelerimizin önünü açmak milletimize karşı görevimizdir. Ülkemizde veya yurt dışında elde ettiği kazancı yine Türkiye ekonomisinin büyümesi için kullanan tüm müteşebbislerimizin yanındayız. Bundan sonra da iş dünyamıza destek vermeye devam edeceğiz. Değerli dostlar, turizm tıpkı inşaat gibi birçok sektörü besleyen, destekleyen, zincirleme katma değer üreten, yüksek istihdam oluşturan alanların başında geliyor. Türkiye olarak turizm konusunda dünyanın en güçlü personeli potansiyeline sahip ülkelerinden biriyiz. Sağlık turizmi, kültür turizmi, inanç turizmi, kış turizmi, doğa sporları gibi geniş bir yelpazede ciddi imkanlara sahibiz. Ancak sizin de bildiğiniz gibi yıllarca bu imkanları değerlendiremedik. Turizm dendiğinde bir dönem ülkemizde sadece deniz, kum, plaj, güneş anlaşıldı. Ama buna rağmen her biri tabiat harikası sahillerimizle ilgili maalesef gereken çalışmalar yapılmadı. Kültürel mirasımız ise zaten kaderine terk edilmiş durumdaydı. Bilhassa Selçuklu ve Osmanlı mirası eserler birkaç istisna dışında turistik bir değer olarak bile görülmüyordu. Değerli arkadaşlar, 2002'den itibaren bu yanlış gidişi değiştirmeye karar verdik. İktidarımız döneminde turizmi stratejik bir alan olarak gördük ve devrim niteliğinde adımlar attık. Turizmi 12 aya yayma hedefimiz çerçevesinde sadece sahil turizmini değil, tarih, inanç, kültür, doğa, sağlık, gastronomi gibi kritik alanlarda da vizyoner çalışmalar yürüttük. Farklı medeniyetlere beşiklik yapmış Anadolu topraklarının dört bir yanında saklı olan kültürel mirasımızı tekrar gün yüzüne çıkardık. Şunu büyük bir gururla ifade etmek isterim. Turizm için kullanılan bacasız sanayi tanımlaması gerçek manasına ilk defa bizim dönemimizde kavuşmuştur. Turizmi Türk ekonomisinin lokomotiflerinden biri haline getiren biz olduk.
Son 22 yılda her yerde olduğu gibi turizm sektöründe de rekordan rekora koştuk. Bunu sadece biz değil, rakamlar da söylüyor. 22 sene öncesiyle günümüzün karşılaştırılması, ülkemizin turizm alanında yazdığı başarı hikayesi çok net biçimde ortaya koyuyor. Sizler sektörün içinde olan insanlar olarak zaten bunlara vakıfsınız. Ama yine de burada kısaca bazı rakamları paylaşmak istiyorum. Bakınız, 2002 yılında Türkiye'yi ziyaret eden turist sayısı 13 milyon iken 2023 sonunda bu sayı 56 milyon 700 bin kişiye ulaştı. 2002 yılında 8,5 milyar dolardan devraldığımız turizm gelirlerimizi 2023 yılında 56 milyar dolar sınırına getirdik. 2023 yılında sadece İstanbul'a gelen turist sayısı 17 milyon 370 bin kişidir. Geçen sene yakaladığımız ivmeyi 2024 yılının ilk 6 ayında da sürdürdük. İlk 6 ayda ülkemizi ziyaret eden turist sayısı 26 milyon 137 bine ulaşarak bir önceki yılın aynı dönemine göre %14 artış kaydetti. Bir diğer önemli gösterge kişi başı harcama tutarıdır. Bunda da yılın ilk yarısında 93 dolar olan rakamı şimdi 98 dolara çıkardık. Sene sonunda bu meblağın 103 dolara ulaşacağını öngörüyoruz. Kalış süresi, harcama tutarı ve turist sayısına bağlı olarak turizm gelirimizde her yıl istikrarlı bir şekilde artıyor. 2023'ün ilk 6 ayında 21,6 milyar dolar olan turizm gelirimiz bu senenin aynı döneminde %9,3 yükselişle 23,7 milyar dolara geldi. Temmuz sonu itibariyle ülkemize gelen turist sayısı 35 milyona ulaştı. Bölgemizde yaşanan krizlere, çatışmalara, gerilimlere rağmen hamdolsun iyi bir sezon geçiriyoruz. 2024 yıl sonu için 60 milyar dolar turizm geliri, 60 milyon turist sayısı hedefimizi koruyoruz.
Büyük bir aksilik olmazsa inşallah bu hedeflerimizi de yakalayacağız. Değerli arkadaşlar, turizm sektörünün son 22 yılda gerçekleştirdiği bu tarihi sıçramada birçok faktörün katkısı vardır. Ulaştırma yatırımlarımızın turizmimizin gelişmesine çok büyük katkısı oldu. Bugün dünyada hızlı ve konforlu ulaşılan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Yabancı misafirlerimiz sayısını 26'dan 58'e çıkardığımız havalimanlarımız sayesinde ülkemizin her köşesini kolaylıkla ziyaret edebiliyor. İşte İstanbul Havalimanı, kısa adıyla İGA. Dünyanın en iyi havalimanı olmasının yanı sıra günlük ortalama 1500'ü aşan uçuşla Avrupa'nın en yoğun havalimanı oldu. Sabiha Gökçen'den Antalya Havalimanı'na kadar hepsinde aynı durum söz konusu. Ne gerek var dedikleri, engellemek için her yola başvurdukları ulaştırma yatırımlarımız Türk turizmini zirveye taşıyor. Hava yolu yanında misafirlerimiz ayrıca 81 vilayetimize duble yollarımızla, otoyollarımızla, hızlı tren hatlarımızla da rahatça ulaşabiliyor. Güvenlik noktasında da artık herhangi bir sıkıntı, endişe yaşanmıyor. Teröristlerden temizlediğimiz dağları, yaylaları, vadileri ve daha pek çok doğal güzelliği milletimizle birlikte tüm insanlığın ziyaretini açtık. Bir dönem teröristlerin cirit attığı yerlerde artık huzur var. Emniyet var, üretim, yatırım, ticaret var. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin giderek daha fazla turist çektiğini memnuniyetle müşahede ediyoruz. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz, çok daha güzel günler göreceğiz. Başta İstanbul olmak üzere kıyı şehirlerimizde kruvaziyer sektörü ile ilgili çalışmalarımızın sonuçlarını da görmeye başladık. Senenin ilk 7 ayında Galata Port İstanbul'a gelen yolcu sayısında bir önceki seneye göre %19'luk bir artış oldu. Artık gemi başına %30 oranında daha fazla yolcu İstanbul'a geliyor. 2025 yılı için yapılan gemi rezervasyonlarına baktığımızda önümüzdeki yıllarda İstanbul'a yolcu sayısında ciddi artışlar olacağını görüyoruz. Bunun yanında zengin bir gastronomi kültürüne sahibiz. Ama bu zenginliğin uluslararası prestije sahip kurumlarca tescil edilmesi ve tanıtımının yapılmasında eksiklerimiz var.
Geleneksel yemek kültürümüzü dünyaya tanıtmak adına pek çok çalışma yürüttük. İstanbul'un 2022 yılında Michelin rehberine girmesini sağladık. Tüm bunlar sadece birer başlangıçtır. Önümüzde daha kat edeceğimiz ciddi mesafe bulunuyor. Tıpkı sağlık, tıpkı savunma sanayi, tıpkı gıda sanayi, tıpkı tekstil, tıpkı inşaat gibi turizmde de dünya markası olana kadar durmayacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu duygularla dünyanın ve ülkemizin dört bir yanından gelecek misafirlere en güzel hizmeti verecek Rixos Tersane İstanbul Oteli'nin bir kez daha sektöre hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bütünüyle bu kampüste yer alacak müzeleriyle, diğer otellerle inşallah çok çok daha güçlü bir kampüs olarak sadece İstanbul'a değil tüm dünyaya hizmet vereceğine inanıyorum. Tersane İstanbul'un şehrimize kazandırılmasına öncülük eden Ulaştırma Bakanlığımıza ve bu sürece destek veren Turizm Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Otelin inşasında emeği geçen mimarından mühendisine, işçisine, herkesi, otelimizde çalışan tüm personelimizi tebrik ediyorum. Burada kalacak misafirlere huzurlu ve keyifli tatiller temenni ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Günün anısına hediye takdimi ve sonrasında gerçekleşecek olan Rixos İstanbul Tersane'nin açılış töreni için efendim. Şimdi günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha Rixos Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fettah Tamince'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bizler de hemen Sayın Cumhurbaşkanımıza ve değerli konuklarımıza hediyemizin içeriğinden bahsetmek isteriz. Bu hediyemiz gravür gemi çizimi Şubat 1954 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın doğum tarihinin döneminin ilk petrol tankeri bu tersanede yapılıyor ve ihraç ediliyor. El çizimi gravür şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza Sayın Fettah Tamince tarafından takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Değerli konuklarımız,
Tabii çok güzel bir tevafuk. Benim doğum yıl dönümümle bu eser şu anda örtüşüyor.
bir kez daha huzurlarınıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Rixos Tersane İstanbul'un açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek olup ülkemizin ve milletimizin hizmetine sunacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Valimizi, Sayın Yüklenici firmalarımızı, Sayın İl Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.
Evet, hazır mıyız? Sesiniz çıkmıyor. Bu akşam ilk misafirlerimizi otelimiz kabul ediyor. Güzel dinlenceler diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Efendim böylelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Rixos İstanbul Tersane'nin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup ülkemizin ve milletimizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Teşriflerinden dolayı bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.